Merhabalar arkadaşlar. İlk önce bunun sesini bir kısalım değil mi? Benim sesim duyulsun. Toca Boca dünyasını çok seviyorum biliyorsunuz. <laughs> Bir sürü ev alıyorum. Çok seviyorum ya Toca Boca'yı. Bir de Roblox'un açıldı mı bilmiyorum ama Roblox'u da seviyorum. <laughs> Her oyunu seviyorum ama Minecraft'ı sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten sevmiyorum. Hemen başlayalım o zaman. <coughs> Arkadaşlar Play Store biliyor musunuz? Çok güzel bir oyun. Play Store diyorum ya. Çok güzel bir oyun. <laughs> Neydi adı? Adını unuttum. He, V-Play işte. Onu çok seviyorum. Hemen arkadaşlar bu evimi biliyorsunuz. Başka evimi dikmedim. Ama bir sürü evim var. Yani bir tane ev yapmak istiyorum ya. O evde yaşasınlar. Biri yazlık, biri kışlık ev olsun değil mi arkadaşlar? Hangi yer kışlık gibi gözüküyor sizce? Bence bu yer. Bakın şurada şeyde kar da yağmış. Bakalım. Ben şu evi seviyorum ama bu yazlık ev arkadaşlar. Bu da olabilir. Ben bunu istiyorum. Hepsi çok güzel ama ev almak istiyorum arkadaşlar. Ama babam almıyor. Nedense. Bunları aldın, niye onu da almıyorsun? Hemen biz kendimiz yapacağız arkadaşlar ama bu video yetmezse yani öbür videoda yapabiliriz. O da yarın ya da akşam yaparım. Ay bak siliyordum he. Neyse. <coughs> Biraz hasta oldum evet. Çünkü arkadaşlar meybuz yiyorum. Ama çok güzel değil mi ya? Ben beğeniyorum tadını, o yüzden yiyorum. Neyse. Böyle ay çok tatlı. Bu arada ben hiç bu evi kullanmadım. Hiç yanmadım yani. <laughs> Aldım ama kullanmadım. Bir kere almıştım ama bu çıkmamıştı. Aa, bebek arabası, bir dakika. Ailem nerede benim? Heh. Arkadaşlar bebek arabası. Neyse burada da yaşarlar. <coughs> Çok hastayım galiba. Boğazım ağrıyor. O yüzden <laughs> öskürüyor. Ay çıkmıyor. Tamam. Şeyin rengini değiştireceğim. Buraları da sileyim. Aa, konfeti, bir dakika patlatacağım. Bir dakika, sesi gelmiyor mu size?
Aa, civciv. Bir şey çıkmadı. Ya arkadaşlar boşuna mı yaptık ya? Neyse. Tekrar çıktı mı? Tekrar <laughs> çıktı mı? Neyse arkadaşlar bunun şeyini değiştirelim. En iyisi. Hemen şuraya girelim. Tablet kalemimle yapmıyorum. Elimle yapacağım. Bu arkadaşlar bu vestiyel mi? Vestiyel ne demek bilmiyorum aslında. Vestiyel arkadaşlar azıcık biliyorum. O da ne biliyor musunuz? Yani vestiyel böyle kıyafetleri, montları ya da eşyaları oraya koyuyoruz işte kapının önüne. <laughs> Ve araba, bebek arabası nerede? Burada mı? Ya hiç bilmiyorum. Çok güzel muzlu. Çok <gasps> arkadaşlar çok güzel ama bu daha güzel. Bunu sil. Bundan alacağım ben. Bir tane buraya girmiyor mu? Neyse. Burada kalsınlar. Allah. <coughs> Ay arkadaşlar ben bir uzanayım öyle yapayım. Belim o kadar ağrıyor ki hastaneye de gideceğiz yarın. Kesinlikle ben bu acıyla <laughs> duramam. Yani okullar açılıyor. Arkadaşlar okullar açılıyor. Okul malzemesi aldım. Öğretmenim daha yani hocam da liste vermedi. Aha, genellikle 4. sınıfa geçiyorum ama hiç şey <laughs> neydi adı? Yani <laughs> hiç hocam demiyorum ya. Öğretmeni hocam, <laughs> öğretmenim diyor ki öğretmenim diyeceksiniz. Hocam değil. Ya büyümüşüz artık. Ne kadın, ne istiyorsun bizden? İstediğimizi diyemez miyiz? Biz çocuğuz da çocuk. Neyse şuraya koyalım böyle. Ay şunun rengini. Kıyı tekrar İskenderun. Bu arada İskenderun'da yaşıyorum. Arkadaşlarım <laughs> beni izliyordur şimdi. Arkadaşlarım beni izliyorsanız kanala abone olun. <laughs> Zaten abone olmuşlardır onlar. Uy, benim canım arkadaşlarım. Siz de benim arkadaşımsınız, merak etmeyin ha. Aa, buraya şey gelmiyor mu? Ben bunu istemedim. Neyse. Hemen şöyle. Arkadaşlar öbür videolarımda sesim çok gelmiyormuş. Artık sesimi yükseltmek istedim. Yani <laughs> hiç gelmiyormuş. İzledim. Arkadaşlarım da dedi biraz bağır bağır dedi. Ben de tableti yaklaştırıyorum, öyle konuşuyorum sizinle. Neyse.
Neyse arkadaşlar. Ne yapıyorsun? <laughs> Abim bir şey kıracak zannettim ama kırmadı. Teşekkürler. Aa, şunu yapacağım. Bir dakika. <coughs> Hep aklıma şu geliyor. Ruj, oje, rimel ve allık. Zoruna mı gitti seni tırsık? <laughs> Hep o karşıma çıkıyor. Anlamadım vallahi. Şöyle olsun. Böyle sonra şöyle böyle. Ruj, oje, rimel ve allık. Zoruna mı gitti seni tırsık? Tırsık. <laughs> Çok komik ya. Neyse. Bunu mu yapayım? Bunu yapayım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu ışık mı veriyor? Ne yapıyor? He boha. Hiç bilmiyorum ama hep bunu koyuyorum. Ama şeyde koymadım öbür evde. Bu ev kışlık ev olsun derken bakar mısın bahçeye çıkıyoruz ama olsun. Bu kışlık ev. Kış geliyor artık yani. Kışlık ev. Tabii. <laughs> Kışlık ev, yazlık ev ayrı. Şunu da koyalım. Bu da lazım olur. Neyse. He, şuraya da buzdolabı koymadım. Unutmam. Hemen koyarım. Arkadaşlar şunu mu koyalım? Bu mu? Ben bunu koyacağım. Çünkü bu daha çok yakışıyor. Değil mi? Öyle ama kardeşim. Yani öyle. Hiç konuşmadım şu anda. Ha, şunu koyacaktım. Unuttum bakın. Unutuyorum ben. Hatırlatın bana. Arkadaşlar bir tane Sıla Dündar <laughs> değil de Sıla ve Mira kanalını bilenler var mı? İşte Toca Boca videosu çekiyor ve evini tanıtıyor. Onun evi çok güzel ve onun evini yapmak istiyorum, yapamıyorum. Şu anda Sıla Mira beni izliyorsa lütfen yorum yapar mısın? Ya da abone ol. Lütfen. Neyse. <laughs> Ne yapacaktım ben? Ya hep unutuyorum bakın, sinirim bozuluyor unutunca da. Burada mıydı? Burada da değil. Vallahi sinirim bozuldu ha.
Vallahi gebertirim ha. <laughs> Ruj, oje, rimel ve allık zoruna mı gitti seni tırsık tırsık. <laughs> Çok komik ya. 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 Buraya da bir şeyler koyacağız ha. Unutmam. Şimdi kaç aile? <clears throat> Vehem vehem. Şimdi biri, bu arada adlarını unutuyorum hep ya. Hemen şimdi koyalım. <laughs> Şimdi bu anne. Ay. Bakın. Bu anne. Adı ne olsun? <laughs> Ne olsun arkadaşlar, yorumlara yazın. <laughs> Bunun adı Nursima. Annemin adını söyleyemem. Annem kızar. Gebertirim ha. Neyse. <laughs> Böyle babanın adı. Arkadaşlar şu ikisinin adını bana yorumlarda yazın. Bunun adı Ezgi. Bunun adı Ezgi olsun. Burada arkadaşım Simiye, sana sesleniyorum buradan. Onun ablasının adı Ezgi, Ezgi galiba. Ama Ezgi bu olsun. Bu benim bir tane ablam var. Adı İrem. Bu arada bizim okulda da İrem diye bir kız var. Ya bunun adı da İrem olacak. Bunun adı Nursima, ablaların adı. Benim adım. <laughs> Ama abim var, benim kardeşim yok. Lütfen şu ikisinin adını söylemeyi unutmayın bana. Tamam mı? Şimdi kaç? Ya bak yine unuttum. <laughs> 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi. Tamam. Anladım. Kızmayın. 3, 4, 5, 1. Allah. Allah. 2, 3, 4 ve 5. Tamamdır bu kadar. Ve buraya da şunları koyacağım. Bunu koyacağım. Bunlar yemek yapar. <laughs> Bunlar da et yapar. Et mi? Ondan her şey yapılır bence. <laughs> Bunlardan da 1, 2, alamadım. <laughs> Arkadaşlar sinirim bozuldu şu anda.
<coughs> Arkadaşlar 2 dakika konuşmadım sizinle, özür dilerim. <laughs> Ay elim kırıldı. Neyse. Devam. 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 Ve şunu da <laughs> hemen buraya bardakları koyacağız ve şeyleri, tabakları 1, 2, 3, 4, bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, tamamdır. Ama bu bardaklardan sevmiyorum ben. <laughs> Yeni bardaklar var. He, şunu. 1, 2, 3, 4, 5, 1. <laughs> Şuraya koyayım. 1, 2, 3, 4. Çünkü babaya hayır. Baba kullanmaz. <laughs> Değil mi? Böyle şeyler baba kullanmaz. Babalar hayır. Babalar bunu kullanmaz. Anladınız mı? Tekrar söyleyeyim mi? Yoksa delirtmek istemiyorum. <laughs> Neyse. Durun. Ha. <laughs> Nefesimi size üfleyeceğim. <sighs> Çok komik. Çok komik. 1, 2, 3, 4, 5. Anladın? 5. <laughs> Konuşmuyorum. Anne, <laughs> arkadaşlar 2 dakika sesi kapattım çünkü annem bana hep Nuri. <laughs> Nuri ne demek ya? Ben Nursima'yım. Bana hep Nure, Nursima. Mıstık, fıstıkım. Fıstıkım ne ya? Anlamıyorum. Neyse. Video çektiğimi söyledim ona. Hemen gitti. <laughs> O ailem biliyor. Yani biliyor ama babam bilmiyor. Tek babam da anneme söyle, babam <laughs> annem babama söylemiştir kesin. Babam inşallah kızmamıştır. Ama inşallah. Neyse. Bundan 2, 3 tane. Şundan da 1, 2, Ay, kapat kapat kapat. 2. Arkadaşlar tok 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 diye <laughs> bizim üstteki komşumuzun <laughs> ayak sesleri geliyor. Bir tane çocuk var, hep zıplıyor. O yüzden kusurama bakmayın. Onların suçu bana, benim suçum değil, onlara kızın. <coughs> Vehem. Allah bismillah. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar, aa! Her yer darma duman oldu. Bakın sinirim tepeme çıktı şu anda. Bir dakika, elim yoruldu. Elimi havaya sallayacağım. Neyse tamam, yeter bu kadar. Ama arkadaşlar elim çok kötü ağrıyor şu anda. Gerçekten. Neyse. Bu kadar yeter mi? Daha bunlar var. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Yakalım. Yakmıyor da yani. Ben onu ilk aldığımda hani birisi seni takip ediyorsa hani sıkıyorlar ya. Böyle sıkı silah değil tabii ki de, Allah korusun, tövbe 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 tövbe. <laughs> Şey böyle hani böyle yüzüne sıkıyorlar, bayılıyorlar. Ama aklıma hep TikTok değil de Short'ta bir tane kız öyle diyor. Yani takip ediliyorsunuz, bunu sakın. Ama öyle şeyler konuşmayalım. Neden? Çünkü biz kızlar çetesiyiz. <coughs> Neyse. Neyse. Ha, şunu da koymadık. Bunu da koyalım. Bu da eksik kalmasın. Bunu da koyalım. Koyalım <laughs> dedim, ne oldu? Neyse. Neyse. Hemen arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapacaktım ben? Hep unutuyorum ya. Bak yine <laughs> unuttum. He, şunu şuraya koyacaktım. Bir dakika. Şu buraya sığar mı? Maşallah <laughs> ne kadar büyük. Ruj, oje, rimel. Oha lan. Bakın görünüşte çok küçük görünüyor. Alınca büyük geliyor. Neyse.
Ruj, oje, rimel ve allık zoruna mı gitti seni tırsık? 2, 3, 4. Bir dakika, neden olmuyor? Aa, 3, 4, 5. Tamamdır. Şimdi ay elim kırıldı. Ay. Neyse bu kadar. Burası yeter bu kadar. Şimdi ay. <laughs> Şimdi ne yapacaktık? Heh, şunları şuraya. Ruj, oje, rimel ve allık. Zoruna mı gitti seni torsek? Bakın, bakın. Aa, neden böyle bu? 1, 2, 3. Ay, 3. Allah'ım. 4 ve 5. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunları koyacağım buraya. Bunlar da yemek tarifleri. Bakın içinde yemek tarifleri var. Yaparız bunlarla bir gün yemek. Değil mi? Yaparız yaparız. Biz her şeyi yaparız bu kanalda. Neyse. Hemen şuydu. Başka var mı? Başka varsa onu da koyalım. <laughs> Neyse bu kadar. Şimdi ay elim yoruldu yine. Neyse. Ay elim çok yoruluyor bu sıralar nedense. Şöyle. Aa, burayı düzenlemeyi unuttuk biz. Hemen. <gasps> Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Maşallah, bunu silelim bence. <laughs> Çok büyük. Ama şunu koyacağım kesinlikle. Ay. Bir tane koyduk, öbürünü atalım. Burada da salıncak. Çok güzel. Arkadaşlar kimin salıncağı var benim evimde? Benim evimde diyorum. Benim şeyimde salıncak var. Herkesin salıncağı vardır. Unutmayın bunu. Ha ha ha. Neyse. Adamızın ne? Şimdi çok kutusu şunu alacağım. Pembe.
Tabletim kirlenmiş. Bu videodan sonra direkt tabletimi yıkayacağım. Neyse, yıkayacağım diyorum. <laughs> Temizleyeceğim. Buraya da bir aile tablosu. Neyse. <coughs> Bir, iki. Aa, biz burada yemek yemeyiz. Dondurma da yapamayız. Çünkü burası bir şey, neydi adı? Kış evi. Değil mi? O yüzden yapamayız. Ne güzel yapardım. <laughs> Çok üzüldüm. Ya. Neyse, daha fazla şey yapabiliriz. Ay. Her defasında yoruluyorum. Ya şunu silelim bence. Adımızı göklere yazdırdık. Heh, şundan alacağım. Çamaşır sereriz de. Çamaşır da seremeyiz. Çünkü aklıma bir şey gelmedi. Boş verin. Şundan çok güzel. Arkadaşlar böyle buraya koyacağım. Yazın da olsa kışın da olsa bunlar olur bence. Çok güzel. Çok güzel. Neyse. Bunları buraya koyayım mı? Ya da yok, koymayayım. Çok kalabalık olacak. Neyse. Şu anda elim çok kötü ağrıyor biliyor musunuz? Siz tabi görmüyorsunuz. Yani bakmıyorsunuz. Şu anda beni görseniz o kadar acı çekiyorum dermişim. Hemen şöyle <laughs> hemen aa, sandalye bulamadım. <laughs> Buna uygun sandalye bulamadım. Neyse, bu olsun. Ay. <laughs> Şu. Şu. <laughs> Heh, şu. Maalesef ki böyle yapacağız. Başka türlüsü yoktur. 3 tane. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izliyorsanız Toca Boca'da böyle bir ev yapabilirsiniz. Sorun yok. Derken ben görmüyor muyum? Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Akşama video çekeyim.
Eğer akşama bize misafirler gelmezse <coughs> direkt çekeceğim çünkü bu kadar yaptık ve yarın da çekeceğim. Bu ev büyük, hemen göstereyim. Bakın 3 katlı ama bu 3 katını göstereyim size çünkü elim ağrıdı. Ay çok ağrıdı, o yüzden şu anlık bırakacağım. Yani ama bu videoyu atacağım kesinlikle. O kadar uğraştım yani. Bakın böyle. Burası çatı katı işte. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı videom. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.